Selamlar güzel şehrimin güzel insanları. Arada ufak bir ses sıkıntısı yaşadım. Ama önemli bir şey olmadı. Yani okul hariç. Buraların tekrar inşasına başladım. Buraları iki şeritli yol yaptım. Ya buralar biliyorsunuz tek taraftı. Buraları komple yeniden inşa ettim. Evler yıkıldı. Yavaş yavaş tekrardan oluşacaklar. Hiç sıkıntı değil. Buranın oluşmasını beklerken biz farklı işler yapacağız. Sadece arada ne olduğunu ve o sorunla alakalı o esnada neler yaptığımı anlatacağım. Öncelikle buraya başlamadan önce başkanınızın bir dönem daha seçilmesi ve tekrardan bu işleri yapabilmesi için buranın altında bir yerde var olan beğeni butonuna ve abone ol butonuna basmayı unutmayınız. Tekrardan seçildiğinde daha güzel işler yapacağız. Hep birlikte yapacağız. Buraya da komple bakacağım. Hiç sıkıntı değil. Bir daha bakacağım, bir daha yapacağım. Arada neler yaptık? Önce buna bakayım. Önemli değil. Sonra bakarız. Küçük bir high school inşa ettim. Arkasına eğitim için ve spor için her şey dedik. Büyük bir alan inşa ettik. Burası bizim harika harika bölgemiz oldu. Ne yaptık? Bir police station. Bir de burada bir yerde itfaiyemiz var. Bakalım hemen. Demek ki yanlış bakmışız. Şurada. Burada bir tane de itfaiyemiz var. Geliştirmelerini yaptık. Her şeyi halkım için. Police station geliştirmesini yaptım halkım için. İki tane de okul koydum. Tertemiz geliştirmelerini koydum. Hatta buna biraz fazla koymuşum. Ama olsun. Her şey sizin için. Elimden geleni... Bu neymiş ya? Elimden geleni yapacağım. Hiç de vazgeçmiyoruz. Buralar inşa olurken biz tekrardan yollara başlayacağız. Ne yapacağız? Bir, şöyle bir yolumuzu çekelim. Evet, buradan bir yolumuzu daha çekeceğiz. Bir saniye, burayı çekmeyi unutmuşuz. Daha doğrusu çekmemişiz. Dümdüz yolumuzu çektik. Burayı niçin çekiyoruz? Bu yol buradan devam edecek dediğim büyük otoyol projesi. Bu proje için her şeyi yapacağız. İki tane milestone açtım o esnada. Buralar geliştikçe, işte bu yollar yapıldıkça, tekrar inşa oldukça, iki tane de şey kurmuştum. Tavuk kümesleri ve buralar neresiydi? Buralarda ekim biçim alanları işte. İki tane de çiftlik kurdum ekstra. Burada şimdi tekrardan alan belirleyeceğiz. Ne olduğunu belirleyeceğiz. Ofis bölgesi de açtık. Bir saniye, bir şey gösteriyorum.
Ofis bölgesi buralara iyi, buraya kötü demiş. Şimdi ofislerin bulunduğu bölgeyi. Burası bir ofis bölgesi olsun. Anlaşılan buraya çok ihtiyaç var. Burası da olsun. Yapabildiğiniz kadar. Buraları komple el atacağım. Komple düzelteceğim. Okulun olduğu yere küçük bir low rent, low density, medium, high density. High density yok ki. Mixed housing, rent, high density'miz yok. 8'de açılacak. Ama low rent yaparım ben burayı. Şu binaları da buraya koysam. Şimdi. Önemli olan soru buraya nasıl dolduracağım? Yol çekeceğiz. Ama benim öyle bir yol çekmem lazım ki bütün belediyeler bana hayran kalsın. Çektim. Artık bütün belediyeler bana hayran. Herkes. Burası niye yamuluyor? Ha tamam, grafik hatası. Olur öyle küçük hatalar. Burayı böyle bağlasak. Bağlayamadım. Bağladım. Tekrardan biraz kötü durabilir burası. Ama önemli değil. Önemli değil. Her yeri değerlendirmeye çalışıyoruz. Bizim için en önemli şey yer. Çünkü alanımız dar. Tekrardan satın alacağız buraları tekrar. Ya tekrar değil gerçi. Yanlış oldu. Buraları satın alacağız ama şimdi değil. O yüzden biraz ön hazırlık yapacağım. Bir daha yol kurdum. Kuramadım. Kurdum. Kurmasaymışım daha iyiymiş. Hemen kaldırdım yolumu. Bir daha yapacağım. Gayet güzel bir yol. Gayet güzel ikinci yol geliyor mu? Geldi gitti. Kurdum gitti. Burası komple low rent olsun. Al. Al. Burası da öyle olsun. Olmasın. Olsun. Medium density. Al. Şurası farklı olsun. Ya da olmasın. Dur. Vazgeçtim. Daha güzel dursun. Neydi? Medium density miydi? Tamam.
Burası tam okulun dibinde. Gayet güzel bir yer. Burası da güzel bir yer. Buraya tekrar müstakil ev kurmak istiyorum. Burada niye kötü diyor anlamadım. Ama stability. Önemli değil, önemli değil. Burada inşaat alanımız varmış. Devam etsin. Ben bu arada durdurmuşum yanlışlıkla. Yolumuz devam etsin. 4 tane 4 bölge kur diyor. 4 bölgemizi de kurduk. Yavaş yavaş artık ilerlemeye, gelişmeye ve büyümeye başlayacağız. Bu arada ben bunları açmıştım. Underground Parking Field, Intersections, geniş yollar, daha da geniş yollar, otobanlar. Tamam. Bir açalım bunu. Bunu da açalım. Automated. Hiç de fena olmaz aslında. İlerisine bakacağım. Bu daha güzel. İlerisi için bakıyoruz tabii ki. Large road ya da highway. Otoban açalım. Geniş yollarımız da olmayı versin şimdilik. Park alanlarımız. Park alanları çok geniş. Bir tane yeraltı park alanı açmak istiyorum. Ama izin vermiyorlar. Şöyle güzel bir yere açmak istiyorum. İki bina yıkılırsa yıkılsın. İki bina önemli değil. Her türlü yıkılacak bir zaten. Tam buraya kurdum bir tane park alanı. Artık buraya park edeceksiniz. Buyurunuz park alanı. Hadi. Hayırlı olsun. Ama ben yine sanayi bölgesi kurmayı unuttum. Yine unuttum, yine unuttum. Başkanınız arada unutkanlık yapabilir. Hiç önemli değil. Uğraşıyoruz en azından. Uğraşıyoruz. <clears throat> Şimdi yol servisi, crossover. Bakalım. Sadece buralara yapılıyormuş. Buraya koyayım mı? Kimse ileri gidemez. Trafik ışıklarıdır, bilmem nedir. Buralara koyulabilir. Buralara otoban yapacağım için koyulabilir diyorum.
Buraların hepsini çözdük diyelim. Şimdi planımız şu. Buralara otoban yapacağız. Şöyle. Şehrin içi de yine 2 gidiş 2 dönüş 4 şeritli yol olacak. Ama ana yolumuza gelelim. Her yere böyle güzel güzel yollarımızı bir çekelim. Belediyeciliğin birinci kuralı yol yapmaktır. İkinci kuralı daha çok yol yapmaktır. O yüzden bol bol yol yapacağız. Dik çeksem aslında oturmuyormuş. Vazgeçtim. Her yere yolla gideceğiz. Herkesin arabası olacak. Ya da taksisi olsun. Taksi durağı kurdum. O kadar taksi durağını boşuna kurmadık. Bir daha yol çekip olmamış gibi. 92, 91, 90. Oldu mu oldu. Ama burası olmadı. Bir daha ayar çekelim. Olmuyormuş ki. Bir boş alan kalacak. Canımız sağ olsun. O benim ayarsızlığımla alakalı demek ki. Hemen şöyle bir el alışkanlığı sürekli durduruyorum. Yapacak bir şey yok, kusura bakmayınız. Bu alanı komple bir sanayi bölgesi yaptım. Bu neymiş? Ha, taksi alanını kurdum. Şurada yani mezarlığı buraya taşımıştık, doğru. Tekrardan durdurdum. Ya da devam etsin o esnada. Küçük bir park mı yapalım? Bir kamp alanı mı inşa edelim? Kamp alanı inşa etmek hiç fena fikir değil. 3 binadan feragat edeceğiz. Ama bize böyle bir alan verecek. Küçük bir plaza mı yapsak? Şimdi neyin neye tekrardan bina yapacak diye durdurdum. Bunu böyle koyarsam küçük bir oyun alanı, küçük bir park. Hangisini yapacağımı düşünüyorum. Böyle yapsam şu alanı mutlu ederim. Bu alan bir mutlu olsun. Bu alan da bir mutlu olsun. Bu alan da bir mutlu olsun. Güzel güzel parklarımızı yapalım. Bir tane köpek parkı. Hiç fena olmaz. Bir tane köpek parkı kurdum. Bu bölge komple mutlu mu mutlu. Buralar daha yeni yerleşiyor zaten. Yer oldukça, zamanı geldikçe teker teker yapacağım her yere. 4 şeritli yolumuz için bir daha çekeceğim. Bir saniye.
Çılgın hizmetlerimize kaldığımız gibi devam ediyoruz. Çılgın hizmetlerimize bir daha yol çektim. Çok çılgınım. Müthiş yollar çekiyorum. Yapamıyormuşum. Vazgeçtim. Niye böyle oldu bu? Bakalım. Aldım yolu. Dümdüz çektim işte. Hiçbir sıkıntı olmadı. Yine bölgeler diyelim. Burada çok büyük bir ihtiyacımız var. O ihtiyacı böyle karşılayacağımızı düşünüyorum. Buralar müstakil evler. Küçük apartmanlar. Öğrenci evleri. Sürüsüyle yerimiz olsun. Çok güzel yerlerimiz olsun. Hadi beğendim. Beğenemiyormuş. Ben beğendim. Güzel. Ne yazıyor? <laughs> Ben bakmadım ben. Önemli değil. Beğenmiş olalım. Bu beğenilir ama. Dur. Bu beğenilir. Bu haklı. Şimdi ne bu? Neyi bekliyorsun? Ya da bekle gitsin. Elimizde neler var? Çılgın taksilerimiz var. Sürü sürü geziyorlar. Şimdi bus desem Double Public Transport, One Way Public Transport diye uğraştıracak. O yüzden çok uğraşmak da istemiyorum. Bir de çok büyük bir alan. Onun yerine şimdilik tekrardan durdurdum yine. Ya da durdurmayalım. Akmaya devam etsin. Para kaybetmeye devam edelim. Arsın devam edelim. Aylık. Hoş değil ama bu. 157 Service Trade Government. Durdurayım, durdurayım. Çok para kaybediyorum. Durduralım. Ne durumdayız? Ne durumdayız? Popülasyon hızla artıyor. Ama benim bir daha çok hızlı bir şekilde el atmam lazım. Bunu koyarsam bozulur falan pişman. Önemli değil. Önemli değil. Koymayacağım zaten. Kimsenin moralinin bozulmasına gerek yok. Buraya da küçük bir park alanı inşa edelim. Burayı inşa edersem çok güzel olurmuş ama canımız sağ olsun. Burası neydi? Burası 5 şeritli tek yön. Tam buraya bir tane park inşa edeceğim.
Hatta kamp alanı inşa edeceğim. Herkes mutlu olsun. Başka ne inşa edebiliriz? Bir tane de buraya kamp alanı inşa ettim. Birbirine yakın ama burası ormana daha, daha yakın. Orman tarafı olduğu için. Buraya tekrardan şunu merak ettim. Çok büyükmüş. Çok büyük bir yolmuş. 5 şeritli yol yerine bunu otoban yapacağım. Burası. Aa, niye yıkılıyor bu binalar? Otoban yapıyorum diye niye bina yıkılıyor? Neyse, yaptım gitti. Yapamadım herhalde. Yaptım gitti. Yaptım gitti. Yaptım gitti. Ne demek overlapping? Bir daha yapalım o zaman. Şu mezarlık bana yine sorun çıkartıyor. Ben bunu taşısam. Bir anda ne kastım be? Buraya taşıdım. Bölgemizi nereye kuruyor şu anda görmüyorum ki. Bir tane de böyle bir şey kurdum. Upgrade zaten bu. Bir upgrade'i de buraya koydum. Upgrade'lerin ne olduğunu bile bilmiyorum. İki upgrade koydum. Tekrardan belediyemize ödenek geldi. Ödenekler bizim canımız ciğerimiz. Ödenekleri severiz. Kömür için nereye gitmem lazım? Çok uzakta. Evet, 6.1 ton. Hiç önemli değil. Havuç. Bir de böyle bir kurulum yapayım tekrar. Neyle yapıyordum? Şununla yapıyordum. Havuç mavuç ekin bir şeyler. Daha yeni başlamış. Gerçi buraya koymam lazım. Neyse.
Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Bakalım bize ne geliyor? Tax. Vergiler çok önemli. Bakayım en fazla 30 yapabiliyormuş. 18. 18. 18. Herkesin vergisi 18 oldu. 3-5 fark ediyormuş ama olsun. Herkesin bazı küçük problemleri oluşmaya başladı. Neden böyle oluşmaya başladı? Elektrik mi yetmiyor? Elektrik yetmiyor. Elektrik siz istediğinizde vermedik mi? Bak. Bak şimdi. Hop, bir elektrik direğimiz daha oldu. Elektrik direği ne ya? Bir rüzgar santralimiz daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Mesela yani de değil. Bir tane daha. Tamam ya da yeter. Bakınız. Birbiriyle bağlantıyı da kurduk mu? Diğerleri nerede? Bu buradan buna, bu buradan buna. Sen de buna. Sen de buna. Hiç kömür santrali falan yok öyle bir şey. Biz yeşil enerjiciyiz. En güzeli nedir? Yeşil enerjidir. En güzeli nedir? Elektriktir. Bir de bölgeyi, şu bölgeyi. İhtiyacımız neydi? Ne bu? Low density. Yani buraya low density yapmak isterim de. Önce bir yol çekeyim ben. Yol iyidir. Yol iyidir. Burası otoban devam mı ediyor? Bırakır mısın artık? Bir yolumuzu çekelim. Çok saçma duruyor nedense. Tamam, arası boşluk kalsın ya. Vazgeçtim. Bu sefer de boşluklu olsun. Buraya koyduk. Çok da güzel bir yol olduğunu düşünüyorum. Sürekli değişiyor bu arada. Neresinin iyi olup neresinin kötü olduğu. Bize dükkanlar eşlik edecek. Nerede? Burada. Hemen inşaya başlayayım.
Ben buraların en iyisi olması için uğraşacağım. Buranın çevremde başka şehir yokmuş. Olsun. Buranın pek çok yerden daha iyi olmasını sağlayacağım. Burayı küçük bir ülke haline getireceğim. Burası küçük bir, yani çok pek benzemese de küçük bir Japonya olacak burası. İşimiz en iyisini yapmak. Bakınız, yapıyoruz. Çekilirsen sevinirim. Burayı en iyisi yapmak için birisi yine bir şeyler yaptı. En iyisi yapmak için hep beraber çalışacağız. Hep beraber çabalayacağız. Ve küçük bir park kuracağım, bir saniye. Kuramıyorum. Bir tık daha büyüğünü kurabilirim. Kurdum gitti. Tamam. Hep beraber ilerleteceğiz. Bu yüzden bir sonraki neydi? Bir sonraki projemizde, bir sonraki halka ne yapıyorduk bizi? Bir sonraki mitingimize var mısınız? O zaman bir sonrakinde görüşmek üzere.